Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS22 trailerlarını inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var arkadaşlar. Toplamda iki kardeşimize Play Store kod cüzdan çekilişi 25'er TL'lik olacak arkadaşlar. DLS 21 bize heyecan vermediğinden arkadaşlar DLS 21 çekilişi yapmayı istemedim ama DLS'de de kullanabilirsiniz diyorum. Katılmak için kanalımıza abone olup like atıp yorumlara da katılıyorum yazarsanız arkadaşlar çekilişe katılmış olursunuz. Şöyle sesi kısayım. Aynen kısık, yavaştan geçelim. Bu şöyle başladı videoda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle arkadaşlar oyunda Süper Lig olmayacak. Yorumlarda görüyorum Süper Lig olacak mı diye. Süper Lig gelme olasılığı çok çok düşük arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar konuştuğumda da mesela ne geldiklerini de tek tek söyleyeceğim. Kontrolleri ilk başta görüyorsunuz. Kontroller. Gol sevinçlerini gösteriyor arkadaşlar. Tabi bu arkadaşlar resmi bir şey değil. Yani fan hesaplarını yaptı, onu da söyleyeyim. Bakın burada da görüyorsunuz. Vuruşları görüyorsunuz. Kontrolü görüyorsunuz. Kırmızı kart çıkartıyor hakem. Yani inşallah oyun istediğimiz gibi biraz estetik olabilir. Bazı fan hesaplar araya PES'i falan da karıştırmış da artık yapacak bir şey yok. Çünkü bu resmi değil dediğim gibi. Şöyle teknik direktör hareketlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir 5-6 dakika sürecek videomuz. Şöyle oyuncunun girişini görüyorsunuz. Vuruşları görüyorsunuz. Teknik direktörleri görüyorsunuz. Taktikler diyor. Formasyonlar diyor. Şöyle vuruş. Efsane bir vuruş. Kim o? 11 numara Zlatan'dan. Bu da çok yakında diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupayı kaldırıyor. Şimdi ikinci videomuz bu da arkadaşlar. İkinci bir fan hesabını yaptığı video. Ne diyor? Aynen fan hesabı. Bakın böyle tribünleri görüyorsunuz şu anda. Güçlü bir oyun diyor. Bu tabi normal hayattan almış. Bu DLS değil arkadaşlar. Ama ben izlediğimde çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Böyle Mbappe'yi falan gördünüz daha yeni. Hayal et diyor. Hayallik mi diyor? Aynen. Dream League Soccer hayal. Futbol oyunu mu öyle bir şey. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu detaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın ne kadar bir böyle trailer videosu izlediysem arkadaşlar. Taraftarlara bakın, şu pankart olayı çok efsane. Gördüğünüz futbolcularda taraftarları selamladı. Teknik direktörleri görüyorsunuz tekrardan. Yani inşallah oyun beklediğimiz gibi gerçekçi olur. Yani bilmiyorum.
Bakın kaleciyi gördüğünüz efsane uzandı ama tutamadı. Bu da ikinciydi arkadaşlar. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bu üçüncüyü izlemiştik. Bunu ekleme yapılmış arkadaşlar. Tekrardan koymak istedim. Görüyorsunuz takımı gördünüz. Takım oyuncuları taraftarları selamladı. Teknik direktörün üzüntüsü. Bu gol çizgisi teknolojisi arkadaşlar. Yani bunun da gelmesini bekliyorum. Özellikler arasında bunda bütün özellikler videosunda saymıştık. Teknik direktörü gördünüz. Taraftarları görüyorsunuz. Tekrardan formalarla. Jürgen Klopp. Bu da sevinç. Teknik direktörü sevinçleri arkadaşlar bu da. Oyuncuyu gördüğünüz top yüzüne çarptığında nasıl düştüğünü. Yani oyun estetikliğe doğru adım atıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle içe giriyor. Çalımını yaptı. Mükemmel bir gol. Burada da teknik direktör sevinçleri. Arkadaşlar teknik direktör sevinçlerinin de değişeceği %90 ihtimalle, yani büyük bir ihtimalle değişecek. Gördüğünüz Ronaldo'yu. Teknik direktör içe doğru taktik anlatıyor. Oyunun yarı devresinde. Şöyle içe bir oyun bayağı bir estetiklik yolunda ilerliyor gibime geliyor. %90 ihtimalle de bütün oyunculara yeni özellikler gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle düşüşünü gördünüz. Bu da Messi ama biraz olmamış. Bu teknik direktörler sevinci çok güzel ya. Benim hoşuma gitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Çekilişimize katılmak için kanala abone olarak, like atarak ve yorumlara katılıyorum yazaraktan çekilişe katılabilirsiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızla katılırsanız arkadaşlar size çıkma ihtimali o kadar çok olur diyorum. Çekilişimiz yaklaşık bir hafta sürecek. Bir hafta sonra açıklayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.